Toplam fark formülleriyle trigonometri dersimize devam ediyoruz. Sinüsün ve kosinüsün toplam fark formülü şöyle oluyor. Sinüs paylaşımcı bir fonksiyondur. Yani sırayla bu açıyı paylaştırır. Nasıl olur? Sinüsün toplam formülü şudur. Sinüs A artı B'yi sin kos, kos sin diye paylaştırarak, yani bir sinüse bir kosinüse, bir kosinüse bir sinüse A ve B'yi paylaştıra paylaştıra açmış olur. Artı ise artı gelecek. Eksi ise eksi gelecek. Görüldüğü gibi buraya attık işte sinüsü tuttuk oraya attık. Eksi ise gene sin kos kos sin var, arada eksi gelecek. Kosinüs paylaşımcı değildir. İlk önce kendisine sonra sinüse paylaştırır açıyı gibi böyle latifeli bir şekilde aklımızda kalabilir. Kosinüs gördüğümüz gibi A artı B'yi kos kos eksi sin sin yapar. Yani sinüslerde artı ise artıyla, eksi ise eksiyle devam ediyorum. Kosinüste artı varsa eksiyle devam edeceğim. Gördüğümüz gibi kosinüste eksi varsa, kosinüste eksi varsa artıyla devam edeceğim. Bunları yazarak çalışmak lazım. Yani benim burada pek bir faydam yok. Bunları ezbere almak lazım. Örneklerle pekiştirebiliriz. O noktada yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlara. Sin yetmiş beşi bilmiyoruz. Sin yetmiş beşi, yetmiş beşi bildik. İki açının toplamı veya toplamı veya farkı şeklinde yazabilir miyim? Yazarım. yetmiş beşi kırk beş artı otuz yazarım. kırk beş artı otuz derece yazarım. Sinüs neydi? Paylaşımcıydı. Sinüs kırk beş çarpı kosinüs otuz artı vardı. Artı ile devam edecek. Kosinüs kırk beş çarpı sinüs otuz. <clears throat> İşte olayımız budur. Sin kırk beş kök iki bölü iki. Kos otuz kök üç bölü iki. Tabii ben bunları ezberden yazıyorum. Arkadaşlarım bunları ezbere bilmesi gerekiyor. Kos kırk beş kök iki bölü iki. Sin otuz bir bölü iki. Topla gel. Kök altı bölü dört ile kök iki bölü dördü. İşte olayımız budur. Yani şurası dört. Kök altı artı kök iki bölü dört şeklinde sinüsün toplam formülünden istifade ederek çözdük. Bir tane daha. Bakıyoruz ki kos kos eksi sin sin var. Kos kos eksi sin sin kosinüsten gelir. Kosinüs paylaşımcı değildi. İlk önce kendisine sonra sinüse veriyordu. Arada eksi varsa artıdan gelir bu. Yani demek ki bunun eşiti kırk bir artı on dokuzdur derece olarak. Gerçekten kırk bir on dokuz, kırk bir on dokuz tamam. Kos kos sin sin tamam. Eksi ise art. Yani bu da zaten eşittir kosinüs altmış derece. Kosinüs altmış zaten kaçtı? bir bölü iki idi. Dolandırmaya gerek yok. Bir başka örnek daha. K'nın sonucunu bulacağız. Yine bakıyorum yukarıya. Kos sin, sin kos var güzel. Sinüse benziyor. Sinüse benziyor. Fakat kırk derece var, kırk derece var, seksen derece var, on derece var. Ben o seksen derecenin e, işini halletmem lazım. Ben buradaki sin sekseni siliyorum. Kosinüs, kosinüs on derece yazıyorum. Ha şimdi neye benzedi bu? Kos kos artı sin sin. Kos kos artı sin sin. E bu kosinüsten geliyordu. Kosinüs paylaşımcı değildi. İlk önce kendine sonra sinüse veriyordu. O zaman bu K'nın Bu K'nın üst tarafı nasıl olacak? Kosinüsmüş burası. Tamam. kırka kırk, ona on açılarımız tamam. Aynı açılarımız. Arada artı varsa eksiden geliyordu. İşte yukarısı aslında bunun açılımıdır.
Yukarısı aslında bunun açılımıdır. Aşağısı ise sin kos, sin kos. Yani otuz yediye yedi, yediye otuz yedi. Tamam. Sin kos kos sin sinüsten gelir. Paylaşımcı bir fonksiyondu hani. otuz yediye yedi var. Arada fark var. otuz yediden yedi çıkarıyorum derece olarak. İşte olayımız budur. Yukarısı kos otuz, aşağısı sin otuz, kosinüs otuz, sinüs otuz. Bunun ismi de kotanjant otuz aslında. Aslında kotanjant otuz. Ve dahi istiyorsam ben bunu tanjant otuz, pardon ne otuzu? Tanjant altmış derece şeklinde de yazabilirim. altmış derecenin tanjantı her zaman neydi? Ezberden biliyorsak kök üçtür. Bu da güzel bir soru. Nefes almadan devam ediyoruz. Sinüs ve kosinüsün toplam fark formülleriyle ilgili değişik örnekler çözmeye bu şekilde kafada kalacağını umut ediyoruz. A artı B toplamının kaç derece olacağı sorulmuş. Burada dikkatli bakarsak sin kos, sin kos yani bir paylaşımcılık var sinüse göre sanki. Sin A kos A güzel. Kos B sin B. Ben bunları taraf tarafa toplasam şurası sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı çarpmada değişme özelliği var. Sinüs B eşittir. bir bölü üçte bir bölü altıyı toplasam. Şurası zaten iki bölü altı. Yani iki bölü altı ile bir bölü altıyı toplasam üç bölü altı, üç bölü altı, bir bölü iki yaptı yani. Gerçekten şurası, şurası, şuralar çarpım olmak kaydıyla. Şurada da artı var. Sin kos kos sin. Demek ki bu sinüsten geliyor. Aralarda artı var. Sinüs A artı B ne oluyor? bir bölü iki oluyor. Sinüsün bir bölü iki olduğu yer gerçekten dar açıymış. Veriyor burada. Burada bunu bize veriyor. Burada veriyor. Gerçekten sin A artı B bir bölü iki ise dar açıymış. A artı B burada kaç olmak zorunda? Eşittir sinüs otuz dereceden otuz derece olmak zorunda. A artı B'nin otuz derece olması gerekir. Bir başka örneğimize devam ediyoruz. Burada sin yirmi var, kos yirmi var, dursun onlar. Kos kırk var. Ben burada bir bölü kök üçten kurtulmam lazım. Eğer böyle bir soru karşımıza gelirse, eğer böyle bir soru karşımıza gelirse şu bir bölü kök üç yerine biz ya tanjant ya da kotanjant cinsinden, cinsinden eşitini yazacağız. Düzenleme yapacağız. Oradan toplam farka gidecek. Bu birazcık daha üst bir soru. Diğer çözdüklerimize nazaran biraz daha üst bir soru. Hemen ben bir bölü kök üçün otuz derecenin tanjantı olduğunu biliyorum. Ben bunun yerine tanjant otuz yazabilirim. Tanjant otuz, sin otuz bölü kos otuz. Şuradaki sin yirmiye dokunmuyorum. Şunun yerine sin otuz bölü kosinüs otuz çarpı kosinüs yirmi. Tabi buralarda derece, derece işareti de var. Aşağısı kosinüs kırk. Tamam dursun. Ben şimdi yukarıda payda eşitlerim. Yukarıda payda eşitlersem aşağıdaki kosinüs kırka dokunmuyorum şimdi. Payda eşitlemek demek kos otuzda bunu çarpıyorum. Yani şurası sin yirmi derece çarpı kos otuz derece artı sin otuz derece çarpı kosinüs yirmi derece bölü bölü kosinüs otuz derece. Hemen burada duruyorum kardeşim. Bakıyorum şuraya. Şu maviyle çizmeye çalıştığım hikayemiz sin kos kos sin.
Sin kos kos sin, sinüsün paylaşımcılığı söz konusu. yirmiye otuzun, tamam sinüsü kosinüsü yirmiye otuz. Yani demek ki ben bunu, ben bunu şöyle eşittir deyip şöyle yazsam. Şuradaki kosinüs kırka daha hala daha dokunmuyorum. Şuradaki kosinüs otuza da daha hala daha dokunmuyorum. Ama yukarısı neymişti? Sinüs. Yani şu balon sinüs otuz derece artı yirmi derecenin açılımı. Yani sinüs elli dereceymiş o. Sinüs elli derece. Tamam. Bölmede birinci aynen yazılır. Diğeri ters çevrilir çarpılır. Sinüs elli derece bölü kosinüs otuz derece. Kosinüs otuz derece çarpı bir bölü kosinüs kırk derece. Burada, burada şu kos kırk ile sin elli aynı şeylerdir. Birbirini doksan dereceye tamamladığı için elli ile kırkın toplamı. Ben buradaki sin elliyi silip bunun yerine kos kırk yazabilirim. Bu kos kırk ile bu kos kırk birbirini sadeleştirir. Veya bir başka bakış açısıyla kos kırk yerine sin elli yazabilirim. Yani neticede bunlar aynı şeyler birbirlerini götürürler. bir bölü kosinüs otuz kaldı. Kosinüs otuz daima kök üç bölü iki idi. Cevabımız iki bölü kök üç. Veya iki kök üç bölü üç. Bu gerçekten nitelikli bir soru. ÖSYM'nin e, ikinci basamakta sorabileceği tipten bir soru. Geldik tanjant ve kotanjantın toplam fark formülüne. Tanjantı tutup şöyle yaptığımızda tanjant A artı B'ye tan A artı tan B gibi çevirecek. Hemen aşağıya bir eksi çarpımları olacak. Bunu unutmayacağız. Burada artıyla başlıyorsa artı artı eksi. Tanjant A artı B ile başlıyorsa burada artı varsa burası da artı olacak. Şu artılar aynen yukarıya aktarılacak ama aşağıya eksi olacak. Gerçekten eksili olsa yine aynı şeyimiz var. A eksi B, tan A eksi tan B bölü bir artı. Yani burada eksi varsa buraya da eksi gelecek. Eksiler bu şekilde taşınacak ama aşağısı artılı olacak. Kotanjant ise şöyle olacak. Kotanjantın toplamında aşağılarda olacak kotanjantın o artıları. A artı B'yi kot A kot B'ye çevirecek. Yukarıda çarpımları eksi bir olacak. Şurada da eksilisi olacak. Kotanjant A eksi B, kotanjant B eksi A. Efendime söyleyeyim kot A çarpı kot B artı bir olacak. Şimdi biz bunları örnekleyelim. Bu formülleri yazarak, çizerek akılda tutmaya çalışabiliriz ama örneklerle daha iyi akılda kalacağını umuyoruz. Tan on beşi buluyorum. Tanjant on beşi bildiğim iki tane açının toplamı veya farkı şeklinde yazabiliyor muyum? Yazabiliyorum. Ben on beş yerine kırk beş eksi otuz yazarım. Arada eksi var. O zaman burası tanjant kırk beş. Eksi aynen taşınıyor. Karşıdan, yandan, soldan yani bölü. Bölü bir artı tanjant kırk beş çarpı tanjant otuz. Tanjant kırk beş birdir. bir eksi. Tanjant kırk beş birdir. bir çarpı. Tanjant otuz ise bir bölü kök üçtür. Onu da buraya yazıyorum. bir bölü kök üç. bir bölü kök üç. Şurası biraz fazla oldu. Tamam. Her tarafı kök üçte genişletsem. Yani kök üçte şunun hepsini çarpsam. Kök üçte bunun hepsini çarpsam. Kök üç eksi bir bölü. Şurayı kök üçte çarptım. Burayı kök üçte çarptım. Burayı kök üçte, burayı kök üçte çarptım. Kök üç eksi bir bölü kök üç artı bir. Bu böyle de bırakabilir. Buradan devam ettirilebilir. Her iki tarafı kök üç eksi biri ile genişletirsem yukarısı kök üç eksi birin karesi, aşağısı üçten bir çıktı. iki, iki kare farkından. Kök üçlerin karesi eksi birin karesi, kök üçün karesi eksi birin karesi, cevap olacak. Yukarısı da açılır. Bir başka soru. Şu tanjantın iki olduğu açıyı ben bilmiyorum kardeşim, ancak fonksiyonlu hesap makinesi lazım. Yani ki bulabileyim. Biz bunu nasıl çözeceğiz? Toplam formülünü uygulayacağız tanjant. Tanjantın toplam formülünü uyguluyorum ben. Tanjant x artı aynen alıyorum. Tanjant kırk beş bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant kırk beş eşittir iki. Tanjant kırk beşin bir olduğunu biliyorum. O zaman bir artı tanjant x bölü. Şurası da bir olduğu için bir ile bunu çarpmanın bir manası yok. Gene aynısıdır. bir eksi tan x eşittir iki. Hatta bu iki bölü bir içler dışlar çarpımı yapsam olayımız bitti. bir artı tanjant eşittir iki eksi iki tanjant. Oradaki iki tanjant, şuradaki eksi iki tanjant buraya artı olarak geçer. üç tane tan x. Şuradaki bir de karşıya gitti. bir kaldı. Tamam. Aham da işte buradan tanjant x denilen zamazingo bir bölü üç olarak bulunur. Tanjantın toplam formülünü kullandım. Bir başka soru. İşin içine ters trigonometrik fonksiyon da konmuş. Önemli değil. Yaparız evvelallah. Şurası hangi açının sinüsü kök iki bölü iki? kırk beş derece. Hangi açının kosinüsü bir bölü iki? Hangi açının? altmış derece. Demek ki biz aslında tanjant kırk beş artı altmışı çözüyoruz. Çözelim bakalım tanjant kırk beş artı altmışı. Şurası tanjant kırk beş. Artıyı aynen taşıyacağım. Tanjant altmış bölü bir eksi tanjant kırk beş çarpı tanjant altmış. Olayımız budur. Ha, şimdi devam edersek, devam edersek tanjant kırk beş bir. Tanjant altmış zaten kök üç, onu da yazdım. Burası da bir eksi kök üç olur aynı şeyleri yazarsam. Ben bunun eşleniği olan bir artı kök üçle her iki tarafı, yani bununla bunu ve bununla bunu çarparsam bir artı kök üçün karesi bölü bir eksi üç, yani eksi ikidir payda. Yukarıyı da açarsam birincinin karesi üç, ikincinin karesi bir, dört artı iki kök üç, eksi ikiye de bölsem eksi iki eksi kök üç olur. Uzun uzadıya bu basit cebirsel işlemleri yapacağız. Başka çaremiz yok. Geldik x artı y'nin kaç derece olduğu bir soru tipine. Eğer bir açının kaç derece olduğu soruluyorsa bu trigonometrik fonksiyonlardan istifade ederek çözülebilir. İşte tanjanttan, kotanjanttan, ne bileyim ben, belki bazen de sin kos, sinüs ve kosinüsten çözülür. Ama bu açının kaç derece olduğunu bulun diyorsa biz buradan tanjant uygulayacağız. Yani ben bunun bir tanjantını bulayım. Toplamın tanjantı açılışı tan x, Tan y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y eşittir. Burası bir bölü iki, burası bir bölü üç. bir eksi bir bölü iki ile bir bölü üçü çarptım. Paydamız bir bölü iki ile bir bölü üçü topladım. beş bölü altı. birden bir bölü altıyı çıkardım. Şurası bir bölü altıdır. birden çıkarıyorum bir bölü altıyı. O da beş bölü altı. Ha, bir çıktı. Tanjantın bir olduğu yer neresidir? kırk beş derecedir. Dar açı olduğuna göre şurada x artı y ne olur? kırk beş derecedir. Başka bir şey olmaz mı? Olur. Bazı sorularda olur ama bu soruda biz şimdi kurtardık yakayı. Başka çözümü yok mu bunun? Var. Var kardeşim. Al sana başka çözüm. Hemen ben buradan şurası tanjant ekseniydi bizim. kırk beş derece şudur. kırk beş derecenin tanjantı şurada. Tam şu taramaya çalıştığım yer. Aha da şu uzunluk bir birimmiş. Şurası kırk beş. kırk beş derece. Ben bunu böyle indirsem iki yüz yirmi beş de var şurada. Burası da kırk beş açılır. yüz seksenden kırk beş gittim. Şurası iki yüz yirmi beş derece. Bunun bir tane daha kökü var. Yani ya kırk beş derece, şuradan şuraya geldim. Ya kırk beş derece ya da buradan buraya geldim. Şu açı da varmış, şu açı da varmış. Ya da iki yüz yirmi beş derece burada bizim için uygun olan dar açı olan x artı y'ye yetiyor. Şimdi burada ne demeye çalışmışız? Şunu demek istiyoruz. Geometrik sorularda ilgili açı iki açının toplamı ya da farklı şeklinde yazıldıktan sonra toplam farka gidilebilir. Geometrik şekiller üzerinden toplam fark formülleri gelebilir. Bir tane üçgenimiz var. Burada B A C açısını soruyor. Eğer ben bunu şuradan bir dik indirip iki parça haline getirebiliyorsam, o açıyı toplam halinde iki parça haline getirebiliyorsam, buradan işte tanjantı, kotanjantı, ne diyeyim işte sinüsü, kosinüsü neyse onları yapacağız. Eğer şöyle bir şey olursa, şöyle açımız şurada aralarda bir yerde, bildik bir yerde değilse, oradaki F, H F D açısı H F D, onun ölçüsüyle ilgili şunlara dikkat edeceğiz. Hani her zaman bir dış açı, şurası dış açı, bir dış açı üçgende şu yeşil dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Bunlar aynı açılar değil, karışmasın, şöyle çizeyim. Kendisine komşu olmayan y ve oradaki açının toplamına eşittirden çıkacak. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. İşte örnek diyelim şimdi biz meseleyi. A B C üçgeninin B C kenarına ait yüksekliği A D olduğuna göre tanjant B A C açısını bulacağım. Ben buraya x derim, şuraya y derim. B A C dediğine göre tanjant B A C açısı yerine tanjant x artı y yazarım. Tanjant x artı y toplam formülünü uygularım. Bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y.
Devam ediyorum. Tanjant x'i ben şuradaki şu küçük üçgende, şu yeşille çizdiğim üçgende ki burası da dik. Şuradan söyleyebilirim kardeşim. Şunun tanjantı karşı dik kenar bir bölü komşu dik kenar bir bölü iki. Aha da oraya bir bölü iki yazdım artı. Tanjant y şu kırmızı ile çizdiğim üçgen. Şuradan tanjant y'yi okuyorum. Şunun tanjantı karşı dik kenar üç bölü komşu dik kenar iki. üç bölü ikiyi de oraya yazıyorum. üç bölü ikiyi de buraya yazıyorum ve olay bitti. Aynılarını buraya yazıyorum. Yukarısı yarım bir buçuk daha iki yapar. Efendim üç bölü dört. birden üç bölü dört çıktı. birden üç çeyrek çıktı. bir çeyrek kaldı. Bunu da at taklayı cevabımız sekiz olacak.